Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Şimdi Ramazan'ın son on günündeyiz. İtikaf sünneti var. İtikaf nedir? Çeşitleri nelerdir? Erkeklerin itikafı nasıldır? Kadınların itikafı nasıldır? E, bu Hanefi ve Şafii mezhebinin arasındaki farklılıklardan bahsedeceğiz inşallah. Birinci kademede itikaf, kendini Allah Azze ve Celle'nin evine, mescit veyahut da mescit hükmündeki bir yere, Allah Azze ve Celle'nin evine kendini kapatmaktır. Yani Allah Azze ve Celle'nin misafiri olmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra ahirete irtihaline kadar Ramazan'ın son on günü hep itikafa girerdi. Bu müekket bir sünnettir. Çeşitlerine gelince çeşitleri şöyledir. E, vacip olan itikaf vardır. İnsan bunu nezreder. Ya Rabbi ben senin için itikafa gireceğim der. Bu vacip olur. Vacip olan itikafta oruçlu olmak mecburidir. Çünkü şimdi itikaf Ramazan'da olan bir sünnet ya. Böyle olduğu için Ramazan'ın dışında itikafı nezreden bir kimse illaki oruçlu olacaktır. Zaten Ramazan'da itikafa giren kimse Ramazan'ın içinde oruç olduğu için zaten oruçludur. Ee, normal Ramazan bitti, kendisi itikafa giriyor, nezretmiş, adak yapmış. O kimse gündüzleri oruç tutmak zorundadır. Gecelerinde de camide kalmak zorundadır. Vacip olan itikaf budur. Müekket sünnet olan itikaf vardır. O Ramazan'ın son on günü o mescit veya da mescit hükmündeki yerlere e, girmektir. Oradan dışarıya çıkmamak kaydıyla. Bir de müstahap itikaf vardır. Müstahap itikafta nezrettiği itikafın dışında, Ramazan'da olan itikafın dışında bir mescitte İmam Ebu Yusuf'a göre bir gün olması lazım itikaf denmesi için. İmam Muhammed rahmetullahi aleyhe göre de bir saat bile olsa o müstahap yerine gelmiş olur. Bazı alimlerimiz de demişler ki bu itikaf illa böyle bir gün bir saat olmak zorunda değildir. Anlık mescide girerken niyet etse itikafa, yani nevetül itikafe fi hadal mescidillahi teala, ben Allah rızası için bu mescide itikafa niyet ettim dese çıkana kadar itikaftadır diyor. Bu erkekler için mescit veyahut da mescit hükmündeki mevzu varken Hanefi mezhebinde beş vakit namaz kılınan illa cuma namazının kılınmasına gerek yok orada. Cuma namazı için başka bir yere de gidebiliyor ama Şafii mezhebinde itikafa giren kimse Caminin dışına çıkamayacağından cuma için bile olsa o cuma kılınan bir mescitte itikafa girecek. Şafi olan kimse buna böyle dikkat edecek. E şeyde kadınlarda ise kadınların camiye gelmeleri, camide itikafa girmeleri fitne korkusunda olduğu için, sıkıntılı olduğu için kadınlar ne yaparlar? Kendi evlerinde bir odayı itikafa gireceklerse, yani Ramazan'ın son on günde veyahut da bir gün gireceklerse ilk önce kocalarından izin alacaklar. Mecburdurlar. Neden? Çünkü itikafta olan kimse ilişki kendisine yasaktır. Geceleyin. Geceleyin itikafta olan kimse için ilişki yasak olduğundan kocasından izin alacak. Kocası buna izin vermişse tamam sen itikafa girebilirsin, gece artık ilişki yapmayacağım seninle demişse o kadın itikafa girer. O kadın sadece abdest almak için, yerine göre gusül almak için oradan çıkar ve kocasına yemek hazırlamak için çıkar. Onun dışında, yani mutfağa girmek için, onun dışında başka bir şey için o odadan dışarıya çıkmaz. O odada full ne yapacak? Zikredecek, Kur'an okuyacak, namaz kılacak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem siyerini okuyacak, itikat okuyacak, bunları okuyacak, hep ibadetle geçirecek. Yani orada uyusa da kendisi için ne olacak? Ecir olacak. E, kadınların dergah gibi yerlerde itikaf mevzuları var. Şimdi mesela biz, burası bizim için mescit hükmünde değildir. Şundan dolayı, yani buraya cenabet olarak bir kimse girebilir mi? Cenabet olarak bir kimse buraya girebilir. Veyahut da hayızlı veyahut da nifaslı bir kadın burayı, buraya girebilir mi? Girebilir. Normal dergaha gittiği zaman dergahta girebilir mi kadın? Kadınlar dergahına gitse kadın orada e, o dergaha hayızlı nifaslı kadın gelebilir mi? Gelebilir. Burası mescit değildir. Mescit hükmünde değildir. Burası kiralıktır yani. Mescit ahirete kadar, yani şey, estağfurullah, kıyamete kadar mescit hükmünde burası olması lazım. Vakfedilmesi lazım burasının. Allah için vakfedilmesi lazım. Burası öyle bir şey değil. Burası yarın öbür gün dedikleri zaman çıkın buradan gidin. Kiralıktır burası. Bitti gitti, yarın öbür gün başka bir dergaha geçiyoruz. Burası mescit hükmünde değil. Erkekler bu gibi yerlerde itikafa giremez. Ama kadınlar bu gibi yerlerde sadece oranın mescit kısmında ama gittikleri kadınlar dergahında sadece mescit kısmında itikafa niyet edebilirler mi? Edebilirler. Geceleme babında söylemiyoruz. Anlık oraya gittikleri zaman bir saat, iki saat orada işte mukabeledir, namazdır, hatmedir, sohbettir. O gibi yerlerde itikafta bulunabilirler. Bu e, vacip olan itikafı bozar. Ne bozar? Dışarıya çıkmak var ya, camiden dışarıya çıkmak vacip olan itikafı bozar. Ha, abdest için çıkmak değil. Veyahut da gusül için abdesthaneye inmek değil de dışarıya çıkayım, bir şey yapayım, bir gezeyim, bir bakayım, bir yiyeyim, bir içeyim dese vacip olan itikafı bozar. Ama müekket olan, sünnet-i müekket olan itikaf yahut müstahap olan itikafı camiden dışarıya çıkmak ne yapmaz?
Bozmaz. Burada da bunu böyle bilelim inşallah. Ayette de Allah-u Teala şöyle buyuruyor. İbrahim Aleyhisselam'la e, şey İsmail Aleyhisselam. Ve dahhir beyti lid-daifine ve l'akifine ve rükû'i sucud. Ey İbrahim diyor Allah Azze ve Celle. Başka ayette ve dahhir ile İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam'a da hitap ediyor. Benim bu evimi, Kabe'yi, Harem-i Şerif'i burada liddaifine, tavaf edenler için, ve l'akifine, itikafa girenler için, ve rükû'i sucud, burada rükû ve secde edenler için, yani namaz kılanlar için ne yapın siz? Temiz tutun diyor. İtikaf tavaftan sonra geliyor Mescid-i Haram'daki mevzuda. Orayı temizlemeyi Allah Azze ve Celle ülül azim bir peygambere, e, Nebi İbrahim Aleyhisselam'a e, şey yapıyor, emrediyor. Onun için önemlidir. İbn Abbas radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor. Benim bu Mescid-i Nebevi'de bir gün itikafa girmem diyor. Bunu anlatıyor itikafın ecrini anlatırken. Bir Müslüman kardeşimin bir ihtiyacını gidermem, benim bu Mescid-i Nebevi'de, Allah Resulü'nün mescidinde bir gün itikafa girmemden Allah katında daha nedir? Daha faziletlidir. Müslümanın ihtiyacını gidermek her şeyin önünde geliyor. Kendisiyle de itikafın şeyini anlatırken İbn Abbas radıyallahu anh Efendimiz e, diyor ki e, bir kişi Allah'ın beytinde itikafa girse kendisiyle cehennem arasına yedi hendek arasında mesafe koymuş olur. Ama müminin ihtiyacını gidermek bundan daha hayırlı olduğundan ben onun için itikafa girmem de mümin kardeşimin ihtiyacını gideririm diyor. İtikaf. Normal her camiye girerken itikafa niyet edin. Menzilde de zaten girişte yazıyor. Neveytül itikafe fi hadel mescidillah teala. Ben bu mescitte Allah rızası için itikafa girdim yazıyor. Türkçesini söyleyin. Kalben söyleyin. Yeterlidir. Giriş çıkışta hep Allah Azze ve Celle misafir olursunuz. Bu müstahap olan itikaftır. Müekket sünnet olan itikaf Ramazan'ın son on gününde yapılandır. Onu da Allah nasip ederse e, yani belki şu an çalışıyorsunuz, işiniz var, gücünüz var ama artık yaş kemale ermiş, emekli olmuşsunuz. O itikaf sünnetini yapsanız saatler ki yapıyorlar, yaptırıyorlar. Menzilde normalde bu sene itikaf olmayacaktı ama e, gelenler olmuş dışarıdan yüz kişi. E, Sultanımız da demiş, e tamam kalsınlar o zaman. Bunlar itikafa kaldılar. Normalde bu sene yoktu itikaf. Bu sene de böyle amortiden çıktı diyelim yani. Bir bereket oldu oraya gidenler için. Allah Azze ve Celle'nin misafiridir. E, yani Ata rahmetullahi aleyh şöyle diyor. Diyor ki bu mescide gelip itikafa giren bir kimse diyor sanki şunu demiş oluyor. Sağlam bir kaleye sığınıyor Allah-u Teala'nın kalesine. Ya Rabbi beni affetmeden, bana mağfiret etmeden, günahlarımı temizlemeden ben buradan çıkmam diyen kimse gibidir ki diyor. Allah Azze ve Celle diyor kendi misafirini ne yapar? Bağışlar diyor. Ee, en güzel ikram eden Allah-u Teala'dır misafirine. Nasıl ki Kabe'ye gelenlere, Mescid-i Nebevi'ye gelenlere Allah Azze ve Celle ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ikram ediyor. E, normal mescitler de oranın şubesi olduğundan inşallah bunun bereketine girer diyoruz. Burada duruyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.